Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni yılınız şimdiden kutlu olsun inşallah. Ben yeni yıl kutlamasını falan sevmiyorum da. Ee, bugün dilekçe ücretlerimizde son gün arkadaşlar. Yarın itibariyle dilekçe ücretlerimiz güncellenecek ve zam gelecek. Bilginiz olsun. Bugün gece yirmi üç elliye kadar, yani yirmi üç elli dokuza kadar, e, WhatsApp'tan yazarak hazır ücretler bu şekildeyken dilekçenizi alabilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün WhatsApp'ta olacağım. Banka kredi sicil affı dilekçesi, mal beyanı dilekçesi, e, banka bloke itiraz dilekçesi, işte varlık yönetim anlaşma talep dilekçesi, e, banka borcu yapılandırma talep dilekçesi, bu gibi dilekçeleri isteyenler bugün son gün arkadaşlar. Yarın zamlı alacaksınız. O yüzden duyuru yapmak istedim. Daha önce de duyurmuştum. Ee, ben de WhatsApp'ta bugün olacağım arkadaşlar yirmi üç elli dokuza kadar. Ee, ben zaten yılbaşı falan kutlamıyorum. WhatsApp'ta dilekçe hazırlayacağım. Kendinize iyi bakın. WhatsApp'tan bekliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. İndirimi kaçırmayın. Bakın yarın zamlı alacaksınız. Yarın yazdığınızda o fiyattan alamazsınız asla. Bilginiz olsun. Hazır bugün dilekçe ücretleri bu şekildeyken al kardeşim. Yarın bana sakın deme böyle bir şey. Görüşmek üzere.